otuz yedinci dakikada VAR uyarısı sonrasında hakem Atilla Karaoğlan'ın kenara gelip izlediği Borevkovic Tammy Abraham mücadelesinde verdiği penaltı yok kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce bakıyorsun. Bilerek mi oynamış yoksa bir engelleme veya bir sekme mi? Şimdi bu pozisyona bakıp kardeşim bana göre bu pozisyon sekme diyen kişiyi bir şeye ikna edemezsin. Çünkü o yorumunu öyle yapmış. Bilerek oynama diyen içinde adam hani dizini kaldırıyor, oynamak istiyor, oynayamıyor. Kötü oynuyor. Doğal olmayan eline geliyor. Devam. Burada mesela bak o pozisyonda kaldırdı. Mesela sekme diyenler için söylüyorum. Sekti, buraya geldi. Penaltı. Sekti, sol yörüngesi değişti, topu buraya geldi mesela. Değil. Yani böyle ilginç hani talimatlar, kurallar var. Şimdi dolayısıyla buradaki olay yani bakıyorsun ben adamın dizini kaldırdığını ve oynamak istediğini, bilerek oynamak ve isteyerek oynamak düşüncesindeyim. Ama istediği gibi oynayamıyor. Top doğal olmayan eline geliyor ve devam kararını doğru buluyor.